Evet, şimdi de sevgili ikizler burçlarındayız. Evet, demin yay burcunu bitirdim. Benim yükselen burcum hep yayla başlıyorum. İkinci sırada da yayın karşıt burcu olan ikizlere geçiyorum. Evet, sevgili ikizler burçları, bu ay gerçekten sizler için ve herkes için çok hareketli bir ay. Zaten Eylül ayından bunun biraz ben uyarısını yapmaya çalışmıştım. Peki sizler için nasıl geçecek? Yine yay burcunda olduğu gibi sizi de o kadar da kötü etkilenmeyecek burçlardan biri olabilirsiniz. Belki de sizin burcunuzun bu adaptasyon özelliği, uyum sağlama, her koşulda bir şekilde esnek olma tarafınız, iletişiminizin kuvvetli olması belki de hani sizi biraz daha hafif bir şekilde geçirmenizi bu ayı sağlayacak sevgili ikizler burçları. Çok hareketli demiştim. Bir kere iki dolunay olan bir ay. Normalde bir dolunay yaşarız her ay ama bu ay iki dolunay var. Demek ki iki gündemimiz olacak. Bir ay başında bir ay sonunda olmak üzere. Peki bunlar sizi nasıl etkileyecek? Ay başında hemen 1 Ekim'de 9 derece Koç burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Sizin arkadaşlık evinizde bu dolunay ve Kiron'la birleşiyor. Yani Kiron'da şifacı olduğunu düşünürsek demek ki eğer belli bir rahatsızlığı olan, psikolojik veya fiziksel bir rahatsızlığı olan bir arkadaşınız varsa, çok yakın bir arkadaşınız, bu kişinin bir şifa bulması söz konusu olabilir bu ay içerisinde. Hani bu anlamda siz, yani bu arkadaşınızın iyileşmesi sizi de çok mutlu edecektir. Bu ay başında böyle bir fırsatla karşılaşabilir arkadaşınız. Bir arkadaşınızla böyle artık düşmanlığa dönüşen, çok gerilim yaşadığınız son zamanlarda bir durum varsa bunun da şifalanacağı, belki birbirinizle konuşup içinizdekileri döküp birbirinizi daha iyi anlayacağınız ve aranızdaki iyi ilişkiyi şifalandırıp iyileştirebileceğiniz bir dönem olabilir sizler için sevgili ikizler. Biliyorum sizler için arkadaşlık çok önemli. Bu anlamda bir arkadaşınızın şifalandığını, artık tekrar eski günlerine döndüğünü görerek sevinebilirsiniz ay başında. Bundan sonra sizi yine çok etkileyen Merkür Retrosu var ayın ortasında. Bir kere genel olarak bütün burçlar için, sizin burcunuz için de geçerli. Teknoloji konularında alışveriş yapmıyoruz bu ay. Telefon almıyoruz, televizyon almıyoruz, bilgisayar almıyoruz, araç, araba almıyoruz bu ay, motosiklet almıyoruz bu ay. Bunlar sorun çıkarabilir ileride. Eğer herhangi bir bu saydığım aletlerden veya ev aletlerinizden birisi de bozulursa, elektronik aletlerinizden birisi de bozulursa çok merak etmeyin. Merkür düz döndüğünde önümüz 3 hafta sonra, yani Kasım'ın ortaları gibi tekrar çalışmaya başladığını görebilirsiniz. Hani panik yapmayın. Ama tabii sizin yöneticiniz olduğu için Merkür, bilgisayarınızdaki önemli şeyleri yedekleyin. Ondan sonra yani böyle unutkanlık olabilir.
Bu anlamda biraz daha dikkat etmeye çalışın. Ve kredi kartlarınıza, şifrelerinize falan çok dikkat edin sevgili ikizler burçları. Buradan bir gol yemeyin diyorum sizler için. Onun dışında başka nelerimiz var? Bu ayın bir kere bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin yeni ayımızdan da bahsedelim. Yeni ayımız da 16 Ekim'de Terazi burcunda gerçekleşiyor. Bu yeni ay sizin 5. evinizde gerçekleşecek ve 8. evdeki gezegenlerden de biraz ters bir açı alıyor. Gergin bir yeni ay ama sizi direkt yani çok kötü etkilemiyor. Fakat bu yeni flörtleştiniz, yeni bir ilişkiye başladınız ama daha böyle çok ciddiye binmemiş bir kişi varsa bu kişinin hayatında bazı problemler yaşaması olası. Belki o kişinin ailesiyle ilgili bazı problemleri olabilir. Hani bunları bir size anlatabilir. Hani sizden o anlamda biraz gergin olabilir bu kişi. Yani sizin bunu biraz anlayışlı karşılamanız gerekiyor. Böyle bir sıkıntı olabilir veya eşinizin gelirlerindeki daralmadan dolayı belki yeteri kadar böyle para harcamak istediğiniz bir eğlence için, bir hobiniz için bir para harcamak isteyebilirsiniz. Eşinizin de gelirleri çok iyi olmadığı için bugünlerde size işte veto verebilir, veto edebilir bu kararınızı. Hani bu biraz canınızı sıkabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani bir zevk için bir harcama yapmak istediğinizde bu anlamda biraz kısıtlama yaşayabilirsiniz. Böyle bir hani sırf zevk için bir alışveriş için asla bir kredi almayın, kredi kartı kullanmayın derim bu dönemde. Çünkü yani zaten büyük ihtimalle de sorun çıkacaktır. Hani o anlamda böyle limitleri aşmamak, borç almadan, yani herhangi bir zaruri ihtiyaç olmadıkça bir zevk için, bir harcamanız için bu ay çok fazla açılmamanızı maddi olarak tavsiye ederim sizlere sevgili ikizler burçları. Onun yerine belki daha çok böyle maddi konularda sizi zorlamayacak başka türlü bir hobilere dikkatinizi başka tarafa vererek yani ucuz eğlenmenin yollarına bakmanızı öneririm sizler için. Yine lüks harcamalardan da kaçınmakta fayda var sevgili ikizler burçları. Başka bu ay ayın sonundaki dolunaya geçmeden önce Mars'ın da tekrar 11. evinizde retro hareketine devam ettiğini hatırlatmak istiyorum. Bu yeni ayda Mars'tan da bir sert açı alıyor. Demek ki bu ayda sevgilimizle, çocuklarımızla gerilmemek, kavga etmemek, tartışmaya girmemekte fayda var. Çünkü bu bir gereğinden fazla büyüyebilir. Mars da geri gidiyor. Mars da geri gittiğinde tartışmayı başlatan taraf her zaman kaybeder. Demek ki bir arkadaşınız veya sevgiliniz veya çocuğunuz eğer sizinle bir tartışmaya, gerginliğe girmek isterse siz yatıştıran taraf olun, başlatan taraf olmayın. Tabii ki kendinizi korumayın demiyorum ama siz kavgayı başlatan taraf olmayın bence. Evet, peki bu ay ne tarafa yönelelim? Yani enerjimizi nereye harcayalım diye sorarsanız Venüs'ün olduğu yere bakalım derim ben. Ve Venüs de 4. evinizde. Demek ki mutluluk aile hayatında, evin içinde. Sizler için bu ay ev içindeki hayatınız, aileniz, beraber yaşadığınız kişiler, ev arkadaşlarınız, eşiniz, dediğim gibi anne babanızla ilgili mutluluklar var. Onlardan destek göreceksiniz. Evin içinde bir huzur olacak. Ev içinde yine misafir ağırlamak için uygun, evdeki eğlencelerle vakit geçirmek için uygun. Demek ki hani dışarının hayhuyundansa evin içinde daha çok zaman geçirmek. Hem zaten bu koronada biliyorsunuz bu dönem çok Ekim ayında dünya çapında arttı. Hani iyisi mi siz biraz daha evde zaman geçin, eğlenceleri evde yapın, evde sosyalleşin diye derim size sevgili İkizler Burçları. 19 Ekim haftasında bu terazideki Başak'taki bu Venüs çok güzel açılar yapıyor 8. evinizdeki gezegenlerle. Demek ki ev içinde bir dekorasyon, evinizi böyle güzelleştirmek için herhangi bir yatırım yapmak için gerekli destekleri, maddi destekleri bulabileceğinizi gösteriyor 19 Ekim haftası. Eğer böyle bir planınız varsa bu hafta içinde gerçekleştirebilirsiniz. Yine eşinizin gelirlerindeki bazı artışlar bu 23-16 Ekim'den itibaren özellikle hani 16 Ekim'de bir kriz oluyor ama daha sonra 19 Ekim haftasında eşinizin de maddi desteğiyle bu evde gerçekleştirmek istediğiniz bir yenilik, dekorasyon varsa bunlar için aradığınız parayı bulabilirsiniz. Veya aile büyüklerinizin birinin sağlığı ile ilgili güzel bir gelişme olabilir 19 Ekim haftasında sevgili İkizler Burçları. Son olarak ay sonunda Boğa burcunda bir dolunayla ayı kapatıyoruz 31 Ekim'de. Bu dolunayda sizin Uranüs'le birleşen bir dolunay ve sizin 12. evinizde gerçekleşiyor Boğa burcunda. Demek ki sizi fazla etkilemiyor. Biraz ruh dünyamızda çalkantılar olabilir. Oradaki Uranüs biraz bizi böyle Endişeli, hareketli, biraz böyle pimpirikli yapabilir. Hani bu anlamda bu tür korkularınızın tetiklenmemesine dikkat edin. O dönem biraz uykunuza dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin ay sonunda genel olarak. Onun dışında sizler için böyle bir hareketli ay. Dediğim gibi çok fazla daldan dala atladım ama çok olayların olduğu, birçok konuya dikkatimizin dağılacağı bir ay. Dediğim gibi Merkür Retrosu'na özellikle dikkat edin siz ikizler burçları ve unutkanlıklara dikkat edin. Elektronik eşyalar almamaya dikkat edin sevgili ikizler burçları. Umarım çok güzel bir ay olur sizler için. Umarım ailenizle dediğim gibi zaman geçirerek keyifli bir ay geçirirsiniz. Önümüzdeki ay tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Kapamadan önce de kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili ikizler burçları. Eğer bu tür videolar ilginizi çekiyorsa ben düzenli olarak aylık videoları koyuyorum buraya. Aynı zamanda çok yakında bu ay içerisinde, Ekim ayı içerisinde 2021 yıllık videolarında koyacağım. Eğer ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olun, bildirim zilini de açın ve bu videoları hemen anında koyduğum gibi izlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.